Selamünaleyküm arkadaşlar. Mezamorta Tusuk kanalında Mount & Blade Bannerlord'da Alpan'ın 67. bölümüne hoş geldiniz. En son yanlış hatırlamıyorsam Alte gelmişti. Giydirmemişiz. Hemen zırhını yenileyelim Alte'nin. Şimdi okunu değiştireceğiz. Alte'nin tekel 54, gönderli 41, çiftel 31. Gönderli pala vereceğim. Zırhla başlayalım ama biz Legendary. Ya bu stat issue çıktı. Neden stat issue olduğunu bilmiyorum ama Legendary'si var. Bu yüzden verdim gitti. Legendary gerçekten Legendary bu arada. Ya efsanevi gerçekten efsanevi oluyor orada. Yıpranmış. Hoş. Hoş olanı verelim. Legendary. Aynen. Başka. Kolçak. Ah bunu giy. Ah bunu giy. Tamam. İyi. At zırhını değiştirelim. Tamam. Bakayım. Tamam. Bu arada ben geçen fark ettim. Kendimde yanlış at zırhını kullanıyormuşum. Onu düzelttim. Şunu şöyle göstereyim. Iron Plate Mail. Hı. Şunu kullanıyormuşum ben bunca zaman. Neden? Bilmiyorum. Nedenini ben de bilmiyorum doğrusu. Tamam. Şimdi Alte'ye gel. Zırhı tamam. Kızın atı var sivilde ya. Yayı okçuluğu yok diyor ya. Okçuluk kaç sen? 17 mi? Hiç kullanamaz. Nasıl yapacağız? Şimdilik şunu verelim okçuluk için.
Daha yok çantası, okumuz yok. Tamam. Evet. Ve gönderli pala. Bir benimki var. Aslında gayet iyi aslında bu ya. Bunu kullansın. Tamam. Bununla birlikte şöyle bir şey yapacağım. Şehirdeyken konuşamıyoruz. Çıkalım. Yok, buradan yapmaya gerek yok ya. Şöyle. Yakınımda olsunlar. Bu ikisi. Özellikle altı. Şimdi biraz etrafı düzenleyelim. Ama ondan önce tüccar kervanını eşlik. Evet. Kaleyi kenti yönet. Burada valimiz yok. Aman ne güzel. Buraya vali atamak lazım. Ama uygun kimse yok. Bir kişi alabiliriz. Evet. Han bölgesi. İmparatorluk. Sen de imparatorluksun. Canlı olsun. Ona gerek yok. Aseray olsun. Gezgin olsun. Evet. Yok. Böyle olmayacak. Neyse. Karşımıza çıkarsa alırız. Şu anlık yapacak bir şey yok. En son krallık Güney İmparatorluğu'yla barış yaptıydık. Bize <laughs> 1 milyon kadar bir şey verdiler ve bununla birlikte günde 1490 haraç ödüyorlar. Güzel. Devam edelim biz yolumuza. Sisezler benim lord yaptıklarım, bir de kimdi bunlar? Veteranistler.
Onlar da gelin bize dedik. Geldiler. Şunlarla bir ilgilenelim. Şimdi bir kayıt alayım. Saldıralım. Ondan sonra. Çünkü öldürdüğün zaman öldürdüklerinin üzerlerindeki ekipmanları aldığın mod düzelmiş gibiymiş. Miş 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 miş. Ve ben de bunu test edeceğim. Wow. 6 dakika oldu daha. Şimdi bir saniye. Evet. Kusura bakmayın, ufak bir kestik gene. Heh. Şimdi İkren bir önceki bölüm aldığımız devşirmemiz. Sipahi'den devşirmeydi yanlış hatırlamıyorsam. Alte'de benimle gezecek zaten, burada dursun. Ha, şunu İkren'in sınıfına emin olmak için açtım az önce. Ona da bakmış bulundum. Fırsattan istifade. Güzel. Evet. Kimse ateş etmesin.
Horse archers!
Siz ateş ediyorsunuz gibi görünüyor. Peşime gelin bakayım. 400 metre var, güzel. Evet, altı yana solak ve diğer solak. Güzel. Devam. Aslında altlarının seviyesini yükseltmek istiyorum okçulukta. Bu yüzden diğerlerine gelme deseydim daha iyi olurdu. Neyse.
Mounted archers! Attack!
Şöyle saldır diyelim onlara. Ben de ufaktan modun çalıştığını emin olmak istiyorum. Sen gel. Yabalı. Ölmedi. Tamam. Benden 5 kill yeter. Alta gelişsin daha. Şimdiden 10 seviye gelişti bile. 10, aynen 10 seviye. 10 puan. Tek tek.
Aferin solak. Ne kesemediniz ya? 4 tane kalmışlar. 6 41. Güzel. Biraz daha gelişsin.
Troops! Hold arrow! Fire at everyone! Charge!
Haydi. Bakalım kim alacak. Okçularımız. Kemankeşler. Ya da tatarkeşler de olabilir. Neyse. Alalım şunları esir. Tutsak. Evet. Taşlar varsa doğrudur işlem. Hepsini alalım. Şimdi şuradaki turnuvaya doğru ufaktan gideyim bir. Bir de 6. Kim? Tam öyle bir sıkıntısı yok Alten'in. Evet. Giderken bir de Alte'nin yayını değiştirelim. 70 istiyor. İnşallah 70 olacak en kısa sürede. Arena. Ama birinci sıradayım. Turnuvaya katıl.
60 koruması alıyormuş. Geç. Yamuk diyor. Nasıl yamuk yaptınız ya? Bu sivilde giyilebilir mi acaba? Evet. Bu kanola. Yani İslena'nın yeneceğine eminim. Hatta öyle ki İslana beni bile döver. O yüzden İslana yenmeden ben gidip İslana'yı indireyim en iyisi. Ha bir dakika, İslana'dan bahsediyoruz ya. Karıştırdım. Yeniçeri'den devşirme olanla karıştırdım ya. Hangisiydi o? Gazanfer'le karıştırdım ben onu. <laughs> Ay. İkren burada. İkren. İkren Sipahi'den devşirme. Aman be. Papenbart'ı indirir. Gazanfer alır bu maçı. Evet. Zaten kazanamadım. İkren aldı. Tahmin ettiğim gibi burada Gazanfer almış. Burada İkren almış. Evet. Ya o Gazanfer'le İkren turnuvalara katıldığından beri kazanamıyorum ama. Şimdi ticaret. Erik geziniyor şuralarda.
Değerli taşlarla süslenmiş taç. Sivilde giyilemiyor. Giyilebilse Diana'ya takacaktım. Ah kız. Olmuyor. Yapacak bir şey yok. Taç var mı? Satılık. Yok. Yapacak bir şey yok o zaman. Ne yapalım? Bitti. Şimdilik. Aa, tekelim gelişmiş. İlginç. Polat yanan iki seviyesi var. Gönderlenin gideri var. Biniciliğe verelim. Pek bilmiyorum. Atletizm. Atletizme verelim. Başka. Erik. Ne yapıyorsun Erik? Papembart. Bunu daha fazla geliştiremeyiz zaten. Taktiğini geliştirsin komutan neticede. İslena seviye atlamış. İslena'nın da taktiğini verelim. Hekimliğe de verebilirdik gerçi. Neyse. Gazanfer hekimlik taktik yapalım. İkren taktik verelim. Bitti. Mi? Evet, bitti. Tamam, şimdi ne yapacağız? Biraz oyunun akışına bırakalım da. Ticaret. Ticaret değil, ham bölgesi. Şunları al. Birlik kaç kişi oldu? 493. Daha fazla seviye atlayamıyorum. Şunları iki seviye daha arttırsaydım çok güzel olurdu ya. Yapacak bir şey yok. Al al.
Neyse bakalım seviye atlayabilecek miyim? Atlayacağımı sanmıyorum ama. Bazı askerlerimiz zehirlenmiş. Gıda zehirlenmesi. Tera vekili gelişiyor. Alte'nin atletizmi gelişiyor. Ben de şöyle şu sığınağa doğru gideyim. Sığınak patlatalım. Evet. 6 ile 1 gidiyorum. Alte'nin okçuluğunu geliştireceğiz. Atış serbest. Bağırma. Vuruyor mu kız? Şöyle olacak. Ben de yapamadım. Dur. Heh, bak böyle. Sözde altıya okçuluk kastıracaktım. Kasıyor da. Çok kalabalıklar dışarıda. Bakayım 1, 2, 4 kişi kalmış. Alte sen de bunlar. Hadi 3 olsunlar. Ben mağaraya giriyorum. Altı halleder.
Kill them all!
Die, you bastard!
Ne yapıyorsun lan sen burada? Dur baltamı alayım dur. Burada bu duruyorsa şuradakiler de duruyor olabilir. Altın oksulu 90 oldu. Buradan çıktığımızda soylu yayını kuşanır artık. Okum bitti la Alten. Ha şurada biri varmış. Ya o bana attı ya altı attı <laughs> artık hangisi attı bilmiyorum. Alten okçuluğu 113 oldu. Güzel. Ben de biraz okçu oynayacağım ya. Kimse var mı? Yok. Kimse var mı? Yok. Kimse var. Uyursan ölürsün. Kaç? 6 kalmışlar. Vurmazsan vurulursun. Altan'ın atletizmi düşük tabi. Anca anca gelişecek bak. Anca 125'e çıkmış. Anca. Merhaba. Misafirperverliğinizden pek memnun kaldım. Hiç sormayın. Altan'ın kendini bu kadar geliştirmesi yeter. 2, 2, 4, 6, 8, 9. Biz 2 kişiyiz. 9. Yok. Düello yapalım ya. Evet, bu kadar. Eşkıyalığınız buraya kadardı. Bundan sonra asker olmayacaksınız. Maalesef artık asker almıyorum eşkıyadan. Evet. Bunları da alalım. Gece yarısıydı. Hüsnü Fulk'a ulaşırız. Askerler kaçışmadan. İnşallah.
Evet. Güzel güzel. Gayet güzel, gayet güzel. Hepsini alalım. Yaylar. Altı. Nerede şu yay burada? Algıs. Tamam. Başka. Şimdi şöyle değeri en düşük olanlardan biraz biraz atalım. Efsane ve ok diyor lan buna. 32 tane varmış. Gönder hepsini. Bana ne? Bak bu da efsaneviymiş. Kaç istiyorsun? 3500. Maşallah. O ne lan öyle. Gönder, gönder, gönder. Gönder. Yani tamam. Envantere gel. Şunu düzelt. Şunu kitle. Bitti. Şunların seviyesini yükseltelim. Burada 6. Gücünü bir puan arttıralım. Gönderliğe 2 puan verelim. Okçuluğa 1 puan, biniciliğe 1 puan verelim. Hekimliği de gelişmiş. Güzel. Biri daha var. Kim? Olurun. Olurun'un liderliği de gelişiyor. Güzel. Ben buradan Hüsnü Fulki'ye yetişeyim. Asker kaçmadan. Kaçmıyorsunuz değil mi la? Ha, kaleye git. Nerede kale? Kaleye git. Garnizon yönet. Al bunları. Bitti. Evet. Ham bölgesi. Fidyesi ödenecek tutsaklar. Güzel. Şimdi çıkalım mı? Çıkalım. Aa, aklıma bir şey geldi bak. Onu bir mod ayarlarını kontrol edeyim, varsa onu göstereyim.
Bir şey okuduydum ama emin değilim. Bu yüzden bir şey yapmayacağım şu anlık, demeyeceğim. Emin olduktan sonra anlatayım. Boş boş gezindiğimiz bir bölüm oldu. Umarım videoyu <laughs> beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtip sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açıp abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.